Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa ve bugün sizlerle yeni bir videoyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar çok uzun zamandır beri video gelmiyordu arkadaşlar. Annem bir tablet sakladığı için video atamıyorum arkadaşlar. İşte bu yüzden İtalyanca yapacağım dili. Şimdi arkadaşlar bu bir sandık sandık açılımı. Bağış yap. Ee, selamünaleyküm diyelim. Son. Arkadaşlar çok uzun zamandır biri yok. Buna lan. Buna arkadaşlar. Ne, nasıl yok ya, neyse. Tamam. Abi tamam. Arkadaşlar hoş geldin diyelim. Bir sandık açalım arkadaşlar. Bir sandık açılımı videosuyla daha karşınızdayız arkadaşlar. İlk sandık açılımımız. İlk önce şöyle biriktirmiştim. Keşke kan sandığı da açabilsek de. Ben bunu İtalyanca yapayım. İtalyanca. Neredesin İtalyan? Evet arkadaşlar. Belki efsanevi patlar. Bir tazı istiyorum ya. Tazı çıkarsa efsanevi olur. Çok kötü. Ay ben neden bunu açtım? Bu güzel şeydi. Neden ender veriyorsun? Arkadaşlar bana neden ender veriyor? Haydi bismillah. Güzel. Arkadaşlar çok güzel. Oo. Dev. on altı tane dev. Çok kötü. Ama iskelet ordusunun gelmesi beni çok mutlu etti. Uf arkadaşlar bas bas. Bas şunları. altı level. Şimdi arkadaşlar efsanevi. Oo bin lira. Hadi gitsin. Level yedi oldu. Arkadaşlar paraları biriktirdikten sonra bir de şey yapacağım da. Normal şey değil. Arkadaşlar normal benim kullandığım bu. Dünya birincisinden bir bakacağım. Abi yuh. Arkadaşlar şunu da açalım. Çok güzel ganimetimiz vardı. Hepsini harcadık. Neyse artık bir savaş yapalım arkadaşlar. Bakalım bunun bunda sekizinci yok. Abi beşinci arenaya geçebilecek miyim?
Arkadaşlar Allah ne yaptım ben? Arkadaşlar bakın şimdi nasıl alacaklar. Adamlar, adamlar sen beni ezik mi sandın oğlum? Enden al bana ne? Valkür çok yanlış zamanda attı arkadaşlar. İskelet ordusunu atmalıydı. Bakın neye attı ya. Binici. Binici ne? Binici asker mi abi? Ben binicinin asker olduğunu bilmiyorum. Fazla sevmiyorum arkadaşlar. Yes. Oha arkadaşlar. Adamda cehennem ejderhası var. İnanmıyorum. Cehennem ejderhası. Efsanevi var adamda. Arkadaşlar adamlar geliyor kupayı düşüyor. Sonra da efsanevi geliyor adamlara. Vallahi ben bunlara ne diyeyim abi. Arkadaşlar siz olsanız siz de sinirlenirdiniz. Tamam abi şunu. Tamam barbarları kolay alırız. Şimdi adamın bir tane. Üf, arkadaşlar efsanevi sandık patlasa çok. Abi bunlar neden yardım et? Adam goblin kulübesi attı. Ben o goblin kulübesinin işini bitireceğim. Arkadaşlar hepsini attım. İnadına önde kule gidecek. Gitmezse çok sinirleneceğim. Hadi hadi bebeklerim. Hadi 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 camiye. Aa, tam hiç zaman değil onu atmanın. Arkadaşlar vallahi hiç sırası değildi. Mal şey attı. Abi iskelet ordusunu atarsınız zar. Cehennem ejderhası attı hemen hemen ejder. Abi bu ne ya? Çabuk at lan. Arkadaşlar hadi öldürün şunu. Öldürmezseniz çok küserim. Aha. Adam bitti arkadaşlar. Adam işte böyle adamlar. Mal. Adamlar yanlış şeye kullanıyor. Sonra da abi bari şeyi öldürseydiniz be. Ya bari almamasın Allah'ım. Aldı. Şerefsiz aldı. Hadi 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 arkadaşlar. Çok kötü ya. Hadi arkadaşlar. Aldık mı o kuleyi? Al al al. Yes. Yes arkadaşlar. Aldık aldık aldık. Kapak olsun kapak olsun. Yuh. İtalyanca dilinde çok iyi geliyormuş. Arkadaşlar abi kimse yok mu lan? O Facebook'tan şey... Abi ne oluyor lan? İnternet mi yok? Abi ben bunu neden dört yüz lira vermedim?
Arkadaşlar ya şimdi per elisir değildi. Bir sonraki değil mi? Evet, per arena yazıyor. Şu, şu cehennem ejderhasını fazla sevmiyorum. Bu gelse güzel olur aslında. Legendary. Oh, ayağım, ayağım kramp girdi. Arkadaşlar nedense böyle oldu. Yedi, arkadaşlar beşinci arenaya geçersek o zaman videoyu bitireceğim. altı, sekiz, on. Tamam. on tane iksir yetiyor. Arkadaşlar bu arada bana şey atmıyoruz, atmamışsınız daha. Neden atmıyorsunuz? Atın da sizin sizin şeyinizde çıksın. Sanki bizim yok lan. Oha! Arkadaşlar adam aldı. Adam aldı. Nasıl alıyorsun ya? Hangi cüretle alırsın sen benim kulemi? altı, sekiz, on. Tam on iksir. on iksir yapmalıyız arkadaşlar. Benim şeyim neden daha düşük? Ama bu haksızlık. Görüşeceğiz oğlum. Hadi çabuk on iksir ol da adam beni yenmesin. Arkadaşlar adama hayvan gibi daldım. Buna da hayvan gibi dalmış olduk. Altıncı şeyidir. Dokuz. Dokuz iksir iyi de. Şimdi arkadaşlar yüz yirmi sekiz seksen dokuz iksiri vereceğim. Arkadaşlar adam aldı. Aldı şerefsiz. Aldı. Arkadaşlar çok çok şey olmalıyız. Hayır, adam aldı. Neyse artık iyi oyundu bu yüzden mi? Eksi yirmi kaldık ama o kötü arkadaşlar. Adamı alacaktım, yenecektim. Neyse. Arkadaşlar hem dev sandık açtık. Ee, hem işte dev sandık açtık. Hem sandık açılımı yaptık, hem şey yaptık. Neyse öbürkü videomuzda umarım beşinci yerine geçeceğiz. Ve inşallah da mezarlıklı buz büyücüsü gelir. Kıvılcım Tomruk Tomruk bin yedi yüzde mi geliyor? altıncı arenada Tomruk geliyor.
Bilmiyordum arkadaşlar. Ona bakma dedim. Yani arkadaşlar bir şöyle bir efsane bir şey gelirse tazıyı istiyorum. Mezarlıkla buz büyücüsü, Kıvılcım, Tomruk. Yani o kadar fazla istediğim bir kart yok arkadaşlar. Bu videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Aşağıdan videoyu like atmayı unutmayınız. Ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın sevgili. Daha eğlenceli videolar gelmesi için aşağıdan like atın. Ve bay bay.